Ee, şimdi ben kitabımızın editörlerini davet etmek istiyorum. Sevgili Feyzan Hanım ve Mehmet Bey aramızdalar. Alkışlarınızla, büyük emekle diğer mikrofonu alabilir miyim? Bir çocuğunuz doğmuş gibi hissediyorsunuz, değil mi?
Merhaba herkese. Ya öncelikle e, Sinan, bu mekanı seçtiğin için çok teşekkür ediyorum. Yani üç yıldır bu kitabın basımını ve lansmanını heyecanla bekliyoruz ama yani bu kadar güzel bir yer hayal etmemiştim. Öncelikle sana, yönetim kuruluna, bu kararı alana, alanlara, tüm TEGEP çalışanlarına çok teşekkür ediyorum. Üç yıldır bekliyoruz. Benim için çok, ne diyeyim, duygusal bir an. Ee, ne, neden duygusal? Yıl iki bin beş, içinde e, çalıştığım kurum benden kurumsal akademi kurmamı istedi. O zaman kimse bilmiyor yani Türkiye'de kurumsal akademi çok da konuşulan bir şey değil. <laughs> Ve bana bir kitap verdiler. İşte bir kurumsal üniversite üzerine bir kitap. Ee, İngilizce. Yani biz tam anlatamadık, belki tam sen anlamadın ama işte kitabı oku, kurarsın dediler. Yıl iki bin beş, ben o akademiyi kurdum, yönettim. Daha sonra birçok kurulacak akademiye danışmanlık verdim, destek oldum. E şimdi gene elimde bir kitap var. Elimde gene bir kitap var. E, bugün buraya gelirken onu düşünüyordum. Ne söyleyeyim diye bunu söylemek istedim. Yani son yirmi yılı, yirmi yıl önce, yirmi yıl sonra diye birer fotoğraf olsaydı, ben o İngilizce kitapta biraz şaşkın ve kaygılı tek başına ben. <laughs> Şimdi ise bu kitaptaki, bu kitap tamamen Türkiye'deki eğitim profesyonellerinin, uzmanlarının, kurumlarının örnekleriyle tamamen bu ülkenin, bizim çıkardığımız bir kitap. O yüzden iki resmi yan yana koysam herhalde benim için çok önemli bir yer. Ee, onun için benim anlamda, kişisel anlamda çok e, duygusal bir an bu. Ee, öte yandan biraz da hüzünlüyüz çünkü bütün yazarlar yok yanımızda. Mehmet en e, değerli yazarlarımızdan biri burada. Benimle birlikte editörlük yaptı bu süreçte. E, diğer yazarlarımıza da buradan çok teşekkürlerimi sunuyorum.
İdil var aramızda.
Onlar yurt dışı. İdil var. İdil'i çağırabilir miyiz?
Evet.
İdil.
İdil Denizciler, Ahmet Hançer'i bekliyorduk ama hani onun sahnesi de iyidir, hani bizi kurtarır diye ama nerede bilmiyorum. Ee, şimdi ben çok sözü uzatmak istemiyorum. Önce kişisel duygularımı aktardım ama e, şeyin, TEGEP'in artık aslında varlık sebebi kurumsal akademiler. Yani bunu hiç unutmamamız lazım. Bir model oluşturmak, bu model doğrultusunda bütün kurumsal eğitim profesyonellerini hizalamak, geliştirmek. Ee, onun için çok büyük, hayal, bu ilk adım. Yani aslında bir dönemin başlangıcı diyebiliriz. Biz bundan sonra belki de öyle bir TEGEP olacak ki eğitim bölümlerini, kurumsal akademileri akredite edecek. İşte ödüller verecek. Dolayısıyla öyle bir süreçteyiz. Ben çok heyecanlı olduğum için mikrofonu bırakamıyorum. Şimdi arkadaşlarıma söz vermek istiyorum. Biraz bu ilk adım dedik. Bundan sonra da bir sürü şey yapacağız tabii. Ee, onun için ben Mehmet'e söz vermek istiyorum ama e, onu sözü vermeden önce bu süreçte bize çok destek olan, onsuz bugünü yaşayamayacağımız, bu kitap onsuz çıkmayacağı için gerçeği de sahneye davet etmek istiyorum lütfen. Evet, şimdi Mehmet ikinci editörümüz, benimle birlikte çalıştı. Her satırını, her virgülüne noktasına kadar titizlikle okudu. Çok güzel bir ilk bölüm yazdı. E, aklına, fikrine, sağduyusuna çok güvendiğim bir takım arkadaşım.
Teşekkür ederim. Sağ olunuz. Ee, hoş geldiniz hepiniz. Ee, iki defa mutlu olduğumuz bir, bir anı yaşıyoruz. Bir, böyle çok güzel bir kitle var karşımızda. Dostlarımız, meslektaşlarımız. İki, uzun yıllardır uğraştığımız kitabımızın lansmanı var. Dolayısıyla çok mutluyuz. Şu an gerçekten çok bizim için gurur verici bir an. Ee, ilk kitabımızı hatırlıyor musunuz dernekte çıkarttığımız? Anlatmak Eğitim Değildir. Şimdi Anlatmak Eğitim Değildir kitabının başında bir şeyden bahsediyordu Harold. Diyordu ki insanlar bildiklerini anlatmaları kolay değildir. Yani bilme bilgisiyle anlatma bilgisi başka şeylerdir. Ee, hani araba sürme örneğini veriyordu hatta orada. Hani arabayı iyi kullanır ama onu anlatamaz herkes. Aslında bu kitap da uygulamacılar tarafından yazıldı. Dolayısıyla kolay bir şey değildi. Yani insanların zaten yaptıkları bir şeyi böyle kitaba dönüştürmek, üstelik bunun e, herkesin anlayacağı şekilde yazmak, üstelik bunun bilimsel referanslarını vermek gerçekten zor bir süreç. Aynı süreci şirketlerimiz de yaşadılar. Kendi örneklerini burada paylaştılar. Hani içeride zaten o örnekler yaşanıyor, kurgulanıyor ama bunu bir kitap cümlelerine dönüştürmek de kolay bir şey değildi. Dolayısıyla çok burada güzel bir emek var. Tüm yazarlarımıza e, ve tüm şirketlere, yani bu kitaba katkı sağlayan, örnekleriyle, e, içerikleriyle katkı sağlayan şirketlere çok teşekkürler. Biz bu kitabı başlangıç olarak görüyoruz. Yani içindeki bilgiler tamam, güzel bilgiler, bir çerçeve.
Bazı şeyler eskiyecek, değişecek, şirketlerin uygulamaları değişecek ama yani bu kitabı zemin alarak biz bundan sonra dernek olarak ve hep birlikte e, bir kurumsal akademiler çerçevesinde e, akıl üretmeye, bilgi üretmeye devam edebilirsek bu da bizim kazancımız olacak. Bu kitap eğer böyle bir öğrenme sürecine de yol açabilirse bundan sonraki süreçte biz ekstra mutlu olacağız. Dolayısıyla bununla ilgili de çalışmaları planlıyoruz, tartışıyoruz neler yapabiliriz de işte bu yaşayan bir şey olsun, portal olsun, ödül süreçlerine katılsın, bilgi üretmeye devam edelim, belli aralıklarla işte akademiler bir araya gelip tartışmaya devam edelim, belki yeni yeni versiyonlarına yeni bilgiler ekleyelim gibi planlarımız var. Eğer bunu da başarabilirsek çok güzel bir şey olacak. Ben herkese, derneğe, değerli yönetim kuruluna, Feyzan Hanım'a, diğer tüm yazarlara bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Ve tabii ki en büyük teşekkür de sizlere. Yani bunlar kitap alındıkça, okundukça anlam kazanacak bizler için. E, mümkün olduğu kadar almanız, çoğaltmanız, dağıtmanız dileğiyle inşallah birçok baskı yaparız. Çok teşekkürler.
Herkese merhaba. <clears throat> Heyecanlı bir gün. Ben artık hani bir gün olacak umuduyla sürekli beklerken o gün bugünmüş. O yüzden bu mutluluğu beraber paylaştığımız için ben de çok teşekkür ederim. Ee, Mehmet'in dediğine çok katılıyorum. Yani Mehmet söylemeseydi ilk ben de aynı şeyi ifade edecektim. İnsanın yıllarca yaptığı bir şeyi, e, sizlere yıllarca e, e, farklı platformlarda aktardığımız şeyleri gerçekten böyle bir oluşumun içerisinde ifade etmek çok zor bir şeymiş. Hele teknoloji yazmak daha zor bir şeymiş. Çünkü tahmin edersiniz ki her yazdığınız ertesi günü o yazdığınız şey demode oluyor. Böyle yazıyoruz, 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 sürekli değiştiriyoruz. Artık en son, en son e, yapay zeka da bizim işi iyice karmaşık hale getirince herhalde kitabın en son bu bölümü tekrar revize edildi ve yayına hazırlandı. E, bu bir ekip işi. E, dediğim gibi bildiğimiz alanı anlatırken aslında farklı görüşlerin, farklı emeklerin çok katkısı oluyor. E, ben de tüm emeği geçenlere çok çok teşekkür ediyorum. Gerçeğe özel bir teşekkür ona da. Gerçekten e, tüm e, tane tane okuması, düzeltmesi, sürekli beraber bizimle çalışması çok çok emek verdi. E, tekrardan hoş geldiniz. E, iyi okumalar, umarım faydalı olacaktır. Mehmet gibi aynı fikirdeyim. Bunun devamında da hep beraber bilgi üretmeye devam edeceğiz. Çok teşekkürler.
Ben de tekrar herkese hoş geldiniz demek istiyorum. Ee, güzel sözler için çok teşekkür ederim. Ee, yoğun emek var. Emeklerin sonunda karşılığını almak apayrı bir şey. Ee, <laughs> Feyzan Hanım'la bununla ilgili <laughs> başka planlarımız da var. Ee, gerçekten e, aslında bu kitabı yazma ve yola çıkış e, zamanımız kitabın ön sözünde göreceksiniz, editörden yazısında göreceksiniz.
Yani baş başa kutlamalar.
Hakikaten bir hikayesi de var kitabın. O hikayesini de okumanızı isterim.
E, kolay bir şey değildi. E, bundan sonrası için e, umuyorum ki herkes faydalanabilir e, ve biz hayal ettiklerimizi yapmaya devam ederiz. Destekleriniz ve burada olduğunuz için çok teşekkürler. E, ben yazarlarımızın ismini hepsini kitapta görüyorsunuz ama isim olarak anmayı faydalı görüyorum, e, isterim. E, hepsinin emekleri çok ciddi. E, sevgili Saynur Önen, sevgili Arzu Sarıkayalar Sadagyani, e, sevgili Aslı Taş Kayabaş, e, Ahmet Hançer, Ezgi Kadıoğlu Yangın ve e, Mehmet Gürsoy, Feyzan Sayalı ve İdil Denizciler Dinç kitabın yazarlarıydı. Bundan sonraki eserlere sizlerin katkılarını bekliyoruz.
Ee, efendim aslında burada bu ülkeden aldıklarını, bütün know-how'ını, birikimini bu topluma harcamak isteyen bir kitleyle bir aradayız. Ee, gene aynı amaç çerçevesinde olan bir dostumuz da aramızda, sevgili Selçuk Şirin. Bugün e, bu çerçevede bizimle kendi deneyimlerini de paylaşacak. Hocam, sizi de sahneye davet etmek istiyorum. Teşekkürler.
Teşekkür ederim. Böylesine heyecanlı bir grubun ardından konuşmak çok zor tabii. Kitabı hayırlı olsun diyorum. Bütün yazar arkadaşlara da teşekkür ediyorum. Ee, çok az konuşacağım. Ee, böylesine güzel bir manzara olunca tabii e, ister istemez dinlemek biraz zor. Ee, ben geleneksel bir eğitim kurumunda görev yapıyorum. Bir üniversitede. Ee, üniversiteler biliyorsunuz bundan yaklaşık bin yıl önce kuruldular. Ee, ilkokullar, ortaokullar, liselerde yaklaşık üç yüz dört yüz yıl önce kuruldu. Bütün bu geleneksel eğitim kurumlarının iflas ettiği bir çağda yaşıyoruz. Geleneksel eğitim kurumları artık çocuklarımızı, gençlerimizi geleceğe hazırlama işlevini yerine getirmekte yetersiz kalıyor. Bu Türkiye'ye has bir durum değil. Bütün dünyada üniversitenin, özellikle üniversitelerin iflası söz konusu. Çünkü bizim şu an bildiğimiz, gördüğümüz, yaşadığımız geleneksel eğitim kurumları bugünün realitesine uymuyor. Şimdi bu noktada sizin gibi profesyonel kurumlarda çalışanların bilfiil güncel ihtiyaçlardan yola çıkan eğitim çözümleri aslında üniversitelerin yapamadığını, o boşluğu doldurma işlevi. Dolayısıyla sizlere teşekkür ediyorum. Ee, Türkiye'de özellikle kurum, kurumsal olarak eğitim işine, professional development dediğimiz meslek içi eğitim işine odaklanan pek çok e, kurumla, şirketle, markayla işbirliği yaptım. Zaten bugün burada olma sebebim de hem Yapı Kredi'nin hem Akbank'la yaptığımız işbirlikleri çerçevesinde. Dolayısıyla bütün bu tecrübelerden yola çıkarak sizi de fazla sıkmadan sizinle bir hayalimi paylaşmak istiyorum müsaade ederseniz. Biraz dikkatinizi verebilirseniz beş dakika.
Beş dakika herkes dikkatini verirse size bir hayalimi anlatacağım. Sonra sahneden ineceğim. Selda Hanım beş dakikayı siz tutun çünkü beş dakikadan fazla bu grubu bence sessiz tutmak mümkün değil. Tamam, beş dakika. Şimdi sizler büyük markaların, kurumların, özel şirketlerin içerisinde eğitim işiyle uğraşan profesyonel insanlarsınız. Şirketlerin koymuş olduğu hedefler doğrultusunda şirketlerin ihtiyacı olan e, becerileri çalışanlarına kazandırmak için çaba harcıyorsunuz. Gördüğüm kadarıyla da bu işi çok güzel yapıyorsunuz. Sıkıntı şu ki sizin hizmet verdiğiniz sektör çalışanlar içerisindeki oranı çok düşük bir oran. Türkiye'de çalışanların önemli bir kısmı KOBİ'lerde çalışıyor, daha küçük işletmelerde çalışıyor ve pek çok e, bildiğiniz gibi e, profesyonel üniversitelerde mezun oluyor, iş bulamıyor, atanamayanlar diye de bir sorunumuz var. Bütün bunlardan yola çıkarak, bir de çalış, kamuda çalışanlar var. Bütün bunlardan yola çıkarak e, bir milyon kitap projesini belki duymuşsunuzdur. Duymadıysanız da bir sosyal girişim benim başlattığım. Kitap satıyoruz, elde ettiğimiz gelirle kitap dağıtıyoruz. O proje bitti. bir milyon kitabı ücretsiz olarak dağıttık. Şimdi benzer bir mantıkla başka bir hayalin peşindeyim. Bunu bir iki defa televizyonlarda vesaire anlattığım için burada paylaşmaktan e, bir beis görmüyorum. Hayal şu. Bir öğretmen düşünün, benim gibi Ardahan'da doğuyor, Kars'ta okuyor, Ağrı'da öğretmenlik yapıyor. Bütün dünyası o üç il. Bir doktor düşünün, herhangi bir yer seçin, Antep'te işte olsun, e, Muğla'da çalışıyor, işte e, bütün hayatı boyunca döndüğü yer o iki bölge olsun. Bir orman mühendisi düşünün, yirmi yıl önce eğitim almış, Türkiye'de ormanlar yanarken halen daha global ısınmayla onun arasındaki bağı kuramıyor. Meslekleri arttırabiliriz. Farklı farklı mesleklerde Türkiye'de özellikle kamuda çalışanlar ama e, onun dışında çalışanlar da dediğim gibi çoğu KOBİ'lerde çalışıyor. Okullarından, üniversitelerinden elde ettikleri birikim, beceri birikimi şu an ne Türkiye'nin realitesine ne dünyanın realitesine uyuyor. İşte yapay zeka dediğin zaten hepsini geldi, aldı, süpürdü, götürdü. Fakat hepiniz biliyorsunuz ki sizin yaptığınız çok pahalı bir iş. Yani bütün bu arkadaşlarımıza, öğretmenleri meslek içi eğitimi almak, onları bir transformasyondan geçirmek, sosyal sermaye dediğimiz, bakın bugün burada, hepiniz burada aslında bir sosyal sermaye edinimi içerisindesiniz. Geldiniz buraya, arkadaşlarınızla buluştunuz. Güzel bir manzarada işte aperatifler alıyorsunuz ve birbirinizle bir network'ü çoğaltma süreci içerisindesiniz, değil mi? Yani bugün buraya beni dinlemek için gelmediniz. Birbirinizle aslında iletişim kurmak için. İşte, <laughs> işte bu sosyal sermaye kısmını asıl eğitiminde dönüştürücü potansiyel güç olarak ben görüyorum. Asıl eğitimin amacı sosyal sermaye sunmaktır.
Ben Türkiye'de bu saydığım üç meslek örnek olarak seçtim ama aklınıza gelen başka meslekler olabilir. Bu arkadaşlarımızı alıp bir hafta beş yıldızlı bir otelde tatil yaptırmak istiyorum aileleriyle birlikte. Öğretmenlere diyeceğim ki gelin bir hafta boyunca size denize nazır böyle bir manzarada çocuğunuzla, eşinizle birlikte bir hafta gelin. Ama onlar bir hafta geldiklerinde böyle ortamlar yaratacağım. Yani orada bir yazar olacak, bir şair olacak, bir ressam olacak, bir bilim insanı olacak. Sadece televizyondan ya da uzaktan gördükleri insanlarla sabah çay içecekler, akşam yemek yiyecekler, birlikte film izleyecekler vesaire. Tahayyül edebiliyorsunuz değil mi anlattığım hikayeyi? Şimdi bunun benzeri dünyada var. Aspen Enstitüsü, belki duyanlarınız vardır Amerika'da. Aspen Enstitüsü bu dediğimi yapıyor, Fortune beş yüz C E O'ları için yapıyor, çok pahalı bir iş. Dolayısıyla benim hayalimde olan ücretsiz olarak öğretmenlere, mühendislere, doktorlara vesaire meslek içi eğitim kazandırmak ve onların sosyal sermayelerini arttırmak için sunacağım hizmetin kaynağı nereden gelecek? Onu şimdi söyleyeceğim. Bir milyon kitapla benzerliği de burada zaten. Aspen Institute aslında para kazanan bir kurum. Başında da Walter Isaacson var. Bilirsiniz belki Steve Jobs'un kitabını yazan bir entelektüeldir kendisi. Eski Time gazetesinin, dergisinin de editörüydü. Orada aslında sizin gibi eğitim ihtiyacı olan kurumlara, C-level özellikle bir araya getiriyor bir retreat merkezi burası. Dolayısıyla beş yıldızlı bir retreat, retreat merkezi kurmayı düşünüyorum. Bu retreat merkezinde aslında otelcilik yapmaya ben <laughs> talibim. Burada C-level yöneticiler, eğitimciler e, bir araya geliyorlar ve biz bunlara bu işletmeyi, oteli, odaları satıyoruz. Bir vakıf burada elde edilen gelirin tamamını alıyor, buradaki ücretsiz eğitimleri tamamlıyor. Bu anlattığım mantık zaten sosyal, social entrepreneurship mantığı. Daha önce bir milyon kitapta denedim. Benzerini Chobani ile birlikte Amerika'da yaptık. Ee, buradan öğrencileri götürdük, girişimcilik vesaire süreçlerini değerlendirdik. Merak ediyorsanız en azından işin mantığını oradan da görebilirsiniz. Şimdi muhtemelen bu anlattığım için yaklaşık beş milyon dolar lazım bana. Şu an cebimde beş yüz liraya vardı ya yoktu taksi param. Dolayısıyla bu anlattığım ayakları yere basmayan uçuk kaçık bir fikir. beş yıl sonra, on yıl sonra artık göreceğiz. Yapabilecek miyim, yapamayacak mıyım? Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Sevgili hocama çok teşekkür ederiz. O zaman kaldığımız yerden devam. Sosyal etkileşime.